Emre Hocam, sperm üretim bozukluğuna bağlı azospermik erkekte testis içerisinde sperm varlığını gösteren klinik bir bulgu var mıdır?
Bugüne kadar yapılan çalışmalarda sperm üretim bozukluğuna bağlı erkeklerden klinik bulgular analiz edilerek testis içerisinde sperm varlığını gösteren bir belirteç olup olmadığı araştırılmıştır. Erkeklerin F S H, L H, İnhibin B ve A M H hormonlarına bakılarak yapılan bu analizlerden hiçbirinin testis içerisinde sperm varlığını gösteren güvenilir bir belirteç olmadığı ortaya konmuştur. Aynı zamanda testis boyutlarının da, yani testis büyüklüğünün veya testisin küçük olmasının içeride sperm üretimi varlığına ait bir belirteç olmadığını bilmekteyiz. Bu konularda Amerikan Üreme Sağlığı Derneği'nin, Amerikan Üroloji Derneği'nin ve Avrupa Üroloji Derneği'nin kılavuzlarında da bir fikir birliği vardır ve klinik bulguların hiçbirinin testis içerisinde sperm varlığını göstermediğini iki bin yirmi bir kılavuzlarında da açıklamışlardır.